Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, ay, bir dakika arkadaşlar. Şunu açarsam ne olur? Çok derin bir şey olmuş. Kapıyı kapatır mısın? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber Süper Lig'in bu sezonun en iyi on birini kuruyoruz arkadaşlar. Dün lig bitti ve Beşiktaş şampiyon oldu. Onları da tebrik ederim. Kesinlikle hak ettiler. Ee, özellikle Sergen Yalçın e, hak etti şampiyonluğu. E, Fenerbahçe ve Sivas maçını kazansaydı şampiyon olacaktı ama sağlık olsun diyelim. Beşiktaş bu sene çok hak eden takımdı zaten. Kadrosu diğer takımlara göre kötü olmasına rağmen abi şimdi bakıyorsun sezon başında herkes Beşiktaş bu kadroyla şampiyon olamaz diyordu. Şimdi kadroyu tek tek sayayım mı bilmiyorum. Kaleci Ersin hatalı goller yiyor, altyapıdan çıkmış. Stoper Wellington'la sol bek N'Sakala Anadolu Kulübü'nden gelmiş. Sağ bek Rozier işte Portekiz Ligi'nde oynay- oynayamıyor, yedek kalmış. Orta sahada Atiba otuz sekiz yaşında. Larin Kazma ilk geldiğinde gol atamıyordu. Forvet Aboubakar sakat. Yani arkadaşlar bu kadro Ghezzal'dan da çok yüksek beklentiler var mıydı ben bilmiyorum. Bence yoktu. Arkadaşlar yani bu kadro arasından Sergen bu kadroyu e, şampiyon yapar Sergen Yalçın'ı tebrik ediyorum. Biz de arkadaşlar bugün lig bittiği için Süper Lig'in bu seneki en iyi on birini kuracağız. Bu on bir Sports on bir üzerinden kuruyorum. Siz de internetten bulabilirsiniz. Kadromuz dört iki bir üç şeklinde olacak. Bana göre en ideal kadro. Kaleye hemen arkadaşlar Altay Bayındır yazıyoruz. Bana göre bu senenin en iyi kalecisi. Ne oldu? Niye çıkmadı? Heh. Bu sene Fenerbahçe'nin kötü defansına rağmen mükemmel bir performans sergiledi. Yani Lemos, Tisserand da oynuyordu ilk başta arkadaşlar, yani <laughs> düşünün. Buraya Altay dışında Uğurcan da yazılabilirdi ama bana göre Altay. Fenerbahçe sonradan talihsiz bir sakatlık geçirdi. üç dört hafta uzaklardan, maçlardan uzak kaldı. Bilmiyorum, beş de olabilir.
Başakşehir maçından önce sakatlanmıştı. Kaç maç ediyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sıra ilk stoperimiz Vida. Şampiyon takımın stoperi. Buraya zaten başka bir isim yazılamaz ilk stoper olarak. Bu sene hem hücumda gösterdiği performansla hem de defansta gösterdiği performansla yılın en iyi stoperiydi bence. Ve ikinci stoperimiz tabii ki de Attila Szalai. Macar Ligi'nden geldi. Ligin, iç, ligin ikinci yarısında gelmesine rağmen çok iyi bir performans gösterdi arkadaşlar. Özellikle Fenerbahçe'nin yanındaki yani o Tisserand ve Lemos stoper sorununu çözdü. Seneye satılmaz ve yanında bir güzel daha stoper alınırsa ben Fenerbahçe'nin altı ayda satılmazsa çok nadir gol yiyeceğini düşünüyorum. Sonradan katılmasına rağmen mükemmel oynadı ve şu an yirmi beş milyona İngiltere'ye gideceği konuşuluyor. Szalai yerine kim yazılabilirdi? Wellington yazılabilirdi. Onun da sonradan e, performansı yükseldi arkadaşlar. Marcao falan demeyin. Bana göre bu sene Wellington iyiydi Marcao'dan. İnşallah yorumlarda düzgün bir şekilde yorumunuzu söyleyebilirsiniz. Abi çok sinir oluyorum ya. Düzgünce konuşmayıp boş boş yorum atanlara. Evet arkadaşlar, burası sağ bek mi oluyor, sol bek mi oluyor mu bilmiyorum. Ben sağ beke Rozier diyorum. Yine şampiyon takımdan. Valentin Rozier çıktı burada. Ee, özellikle ondan o kadar iyi bir performans beklenmemesine rağmen bu sene mükemmel oynadı ve yılın en iyi sağ beki zaten. Onun dışında bir sağ bek yani DeAndre Yedlin olabilirdi ama bana göre değil. Szalai'nin yanında sol bek olarak Caner Erkin'i yazacağız arkadaşlar. O sene birçok asist de yaptı. dokuz asist mi, öyle bir şey var. Bilmiyorum, daha fazla da olabilir. Nerede abi Caner Erkin? Ee, bana göre Saracchi'den daha iyi. Rıdvan da çok oynamadı arkadaşlar. Yani N'Sakala oynadı. N'Sakala da Caner'le rekabet edemez yani. O yüzden buraya Caner Erkin'i yazıyoruz. Defansif anlamda kötü olmasına rağmen ofansif anlamda takıma birçok katkı yaptı. Ve arkadaşlar ilk orta sahamız Atiba. Evet, yine şampiyon takımdan. otuz sekiz yaşında, çok yaşlı olmasına rağmen abi ciğersiz dersin ya, bildiğin ciğersiz. otuz sekiz yaşında olmasına rağmen orta sahadan hani kendi sahasından gelip, özellikle arkadaşlar ligin ilk yarısında bir tane Başakşehir Beşiktaş maçı vardı. Beşiktaş'ın üç iki yendi.
Ligin ilk yarısındaki abi defansta al topu, kendi yarı sahasından koştu koştu, sağ kanada döndü. Sonra bir daha pas mı aldı? Kendi yarı sahasından kaç metre koştu abi, bayağı bir koştu. Kendi yarı sahasından rakip kaleye kadar kaç metre, yüz metre koşmuştur abi. otuz sekiz yaşında olmasına rağmen mükemmel bir performans sergiledi. Ve arkadaşlar Atiba'nın yanına da Josef de Souza diyoruz. İkili orta sahamız Beşiktaş'tan. Buraya başka kim olabilirdi?
Ege bir şey sorabilir miyim?
Efendim Taylan ola.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun böyle?
Ee, kadro kuruyorum. Çık. Videodayım Emir.
Tamam.
Tamam, ses yapma o zaman. Kapıyı kapat bir de. Orta sahalarıma ben Josef Atiba diyorum. Gustavo sakatlıktan sonra çok fazla performansı düştü Gustavo'nun. O yüzden ben buraya Josef dedim. Arkadaşlar buraya M D O yazmak için bunu yazdım. Bu Josef yerine belki Taylan olurdu. Belki Ozan olurdu. Onun dışında da birisi olmazdı. Berat olabilir. Aklıma gelmeyenler varsa
Bir şey sorabilir miyim?
efendim.
Pelkas mı?
Yok. Emir o. Evet arkadaşlar, hazır Emir Pelkas demişken ofansif orta sahamıza da Pelkas yazıyoruz.
Mesut?
Mesut değil.
Nasıl iyiydi?
Bu sene Fenerbahçe'nin kaybettiği maçlarda bile gösterdiği hırsıyla, özellikle arkadaşlar hırsı, çok hırslı bir oyuncu ve bu sene kaç gol var? Bayağı bir golü var. Yani, yani şey bayağı bir golü var dediğim, e, yanlış söyledim, performans açısından diyorum.
Pelkas hangisi?
Golleri de asistleri bu sene on üç gole katkı sağladı galiba. E, son altı gol altı asisti vardı. Sonradan ne oldu bilmiyorum. Buraya Ozan Tufan da yazılabilir ama yani Ozan Tufan'ı orta sahaya yazmadık mı? O, oraya da yazamayız. Sıra nerede abi? Sıra sağ kanatta. İleri üçlümüzün iki tanesi Beşiktaş'tan olacak zaten. İkisini de tahmin ediyorsunuzdur. Sağ kanada Rachid Ghezzal'ı yazıyoruz. Zaten akla gelen başka bir isim yok. Nasıl yazılır bilmiyorum. Allah'tan çıktı. Rachid Ghezzal. Bu sene hem asist kralı oldu hem de golleri de mükemmel arkadaşlar. Rachid Ghezzal çok bazı Beşiktaşlar tarafından Quaresma daha iyi, Quaresma'dan daha iyi deniliyor ama bana göre e, Quaresma daha iyi arkadaşlar. Ghezzal'ın ayak içiyle attığı golleri Quaresma ayak dışıyla atıyordu yani. Sol kanada arkadaşlar Larin'i yazıyoruz. Evet, kimse ondan böyle performans beklemiyordu.
Babamlar nerede?
Balkondaydı. Sol kanada Larin yazıyoruz arkadaşlar. İlk geldiği zamanki performans düşüşüyle şu an yeniden iyi. Kimse ondan böyle performans beklemiyordu. Nasıl yazılıyor bu arada, çıkmadı. Ha, Kyle yazınca çıktı. Ha, Larin diye yazılıyormuş yani, hani hepsi büyük ya. Sol kanada Larin'i yazdık arkadaşlar. Bu, bu sene on dokuz gol atmış. Gol krallığında ikinci bitirdi. Boupendza'nın arkasında iki golle kaldı. Bu sene arkadaşlar per, özellikle Larin'in onu sol kanatta gizli forvet olarak kullanması ve arka direkte attığı gollerle yılın en iyi sol kanadıydı bence. Ve arkadaşlar Santrafor'a da Boupendza'yı yazıyoruz. Yılın gol kralı. Mükemmel golleri var. Sonradan bir gol atamasa da nasıl yazıldığını bilmiyorum da arkadaşlar, siz orada Boupendza olduğunu düşünün. Hemen bakayım Google'dan nasıl yazılıyormuş. Evet, Boupendza geldi arkadaşlar. Niye gelmedi, bir dakika. Hemen abi seç şu Boupendza'yı. Evet. Arkadaşlar bana göre yılın Süper Lig'de yılın kadrosu böyle. Kalede Altay, stoperler Szalai, Vida, sağ bek Rozier, sol bek Caner, orta sahalar Atiba ve Josef, ofansif orta saha Pelkas, sağ kanat Ghezzal, sol kanat Larin ee, ve forvette de Boupendza var arkadaşlar. Forvette Aboubakar sonradan sakatlandı ve gol sayısı düştü. O yüzden forvet Aboubakar demeyin. Bana göre Boupendza bir yıllık yani. Fener'e gelirse Diagne veya Wagner Love gibi bir şey olur. Ama yine de bu sene gösterdiği performansıyla ve gol kralı olmasıyla ee, bu kadroya girmeyi hak etti. Yorumlara siz de yazın arkadaşlar. Kimin yerine kim olmalıydı veya siz kendi on birinizi yazın. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben son videomda kariyer önerisi yapın demiştim. Yorumlara kimse yazmamış. Heyecanım kaçtı yani. Bu arada düşündüm abi, ben yabancı takım almak istemiyorum. Ben Türkiye'den bir Anadolu takımı alacağım büyük bir ihtimal eğer kariyer yaparsam. Bu takım hangisi olacak? Kayseri veya Erzurum olabilir veya Sivas da olabilir. Aklıma gelenler onlar.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Bir kişi bile yazsa arkadaşlar, kim istediyse o kariyeri yapacağım. Ama arkadaşlar diğer alanları daralttım. Süper Lig'den bir takım yazın. Yabancı takım yapmayacağım. Süper Lig'den bir takım yazın arkadaşlar. Ee, Fenerbahçe dışında tabii ki. Süper Lig'den Fenerbahçe dışında bir takım seçebilirsiniz arkadaşlar. Neden Fenerbahçe olmadığında geçen videoda açıklama, açıklamıştım. Şimdi geçen videoyu izlemeyenler e, gereksiz tepki göstermesinler. E, neden Fenerbahçe'yi seçmeyeceğimi de geçen videoda açıklamıştım. Çünkü arkadaşlar Fenerbahçe ben, kariyerini ben iki kere yaptım. E, bir tanesini videoya çekecektim ama çok e, vazgeçtim sonradan. Çünkü arkadaşlar benim hedefim bir stoper bir de sağ kanattı. Stopere Serdar'ın overall düşüktü herhalde. Sağ kanada da Visca'yı kesin alacaktım. Zaten tek sezonluk yapmıştım. Takımı direkt ilk başta Şampiyonlar Ligi'ne koydum Başakşehir'ine yerine. Tek sezonluk yapacaktım. Olmazsa olmaz bir Visca alayım dedim. Visca kırk milyon arkadaşlar. Zaten Fenerbahçe'nin bütçesi öyle bir şey. otuz altı otuz sekiz falan. Yani arkadaşlar Visca'yı al, hani Visca'yı alayım desen hiç kimse satılmadığı için ee, başka bir transfer yapamadım. Sadece Visca'yı de yapmak istemiyordum. Saçma salak puan kayıpları da yaptım. Ee, o yüzden arkadaşlar vazgeçtim. Eğer yeni bir kariyere başlarsam yani söylerseniz başlayacağım arkadaşlar. Zaten büyük ihtimal kimse söylemeyecek. Kendim başlamak istersem başlarım. Ee, tabii ki yorum atarsanız başlarım ama kendim de yani büyük bir ihtimal kimse yorum atmayacağı için eğer başlarsam kendi istediğim bir takıma başlayacağım. Arkadaşlar eğer birçok yorum gelirse, yani eğer imkansız, eğer imkansız olursa kim hangi takım daha çok isteniyorsa onu yapacağım. Hiç bir yorum bile gelse, e, o takım kimi istiyorsa onu yapacağım. Arkadaşlar Allah için yorum atın ya. Ne olur yani bu durumlara geldik artık. Hiç yorum yok arkadaşlar yani videoda. Videolarıma yorum gelmiyor diye çektiğim videoyu bile e, e, otuzdan fazla kişi izlemiş ve o videoya da yorum gelmemiş. Arkadaşlar hani neyse arkadaşlar, sizin keyfinize ben karışamam. İsteyen kariyer önerisi yapabilir. Büyük bir ihtimal yazmayacaksınız. Ee, kendim de bir şey istersen bir kariyere başlarım.
Eğer yani büyük bir... Abi sürekli aynı şeyi tekrarlıyorum. Arkadaşlar yani tek seferde tekrardan anlatacağım geçeceğim. Yorumlarda Süper Lig'den bir takım kariyeri yazın Fenerbahçe dışında. Ve büyük bir ihtimal yorum gelmenin imkansız olduğu için ben istediğim bir kariyere başlayacağım. Eğer başlarsam. Video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olun ve Allah için yorum atın. Hani arkadaşlar artık tabii ki kimseyi zorunlamıyoruz ama arkadaşlar artık Allah'ın adını verdik yorum yapmanız için. Ne olur arkadaşlar, eğer bir bir kariyere başlayınca mesela FIFA yirmide ben Fenerbahçe kariyeri atmıştım. on beş görüntülenme geldi. Arkadaşlar kariyer videosu atınca izlediniz ya, niye öneri yapmıyorsunuz ki? Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olun, yorum dağıtın, kariyer önerisi yapın. Yorumları da yazın işte şunun yerine şu gelebilir diye veya evet arkadaşlar yazın yorumlarda bunun yerine bunu koymalıydı falan diye. Eğer yorum gelirse cevaplayacağım arkadaşlar. Görüşürüz.